Yılmaz Özdil yirmi üç Nisan mahiyetindekilere çocuk diye hitap ederdi. Aşçı, garson, kahya, şoför gibi terimler kullanmazdı. Hepsine çocuk derdi. Hem samimiyet hem çalışana saygı ifadesiydi. Sabiha, Afet, Ülkü, Abdurrahim, Rukiye, Nebile, Mustafa, Zehra. Sekiz manevi çocuğu oldu. Sofraya kızlarıyla birlikte otururdu. Onlar benim pırlantalarım derdi. Yemekten sonra kızlar odalarına çekilirdi. Masadaki sohbet öbür konuklarla devam ederdi. Çocuklarına farklı davranılmasını istemezdi. Bir gün Sabiha ile Zehra okulun bahçesinde ip atlıyorlardı. Teneffüs bitti, ders başladı. İp atlamaya devam ediyorlardı. Öğretmenleri kadındı. Kapıya çıktı, seslendi. Dinlemediler. Gülüşerek oynamaya devam ettiler. Öğretmen bu şımarıklığa dayanamadı. Defolun gidin okuldan diye bağırdı. Kızlar afallamıştı. İlk kez böylesine bir tepki görüyorlardı. Onlar Atatürk'ün kızıydı. Kim hangi hakla bağırabilirdi? Ağlaya ağlaya koşarak köşke gittiler. Mustafa Kemal'in çalışma odasına girdiler. Bizi okuldan kovdu diye şikayet ettiler. Mustafa Kemal, bak sen şu öğretmene dedi. Kızların yüzüne gülümseme yayıldı. Yaverini çağırdı. Al bu ikisini derhal okula götür, takdirlerimi bildir. Kızlarımı arzu ettiği şekilde yetiştirsin dedi. Sonra kızlara döndü. Sert bir ses tonu, tonuyla çıkıştı. Öğretmeninizin elini öpüp af dileyeceksiniz. O sizi affederse ben de affederim. Kızlar tırıs tırıs okulun yolunu tuttu. Çocuklarının ders notlarını yakından takip ederdi. Yüksek puanlar aldıklarında özellikle okula gidip öğretmenlerle görüşürdü. İltimas mı yapıyorsunuz diye sorardı. Bazen emin olmak için kendisi sınav yapardı. O dersi yeterince bilip bilmediklerini bizzat tespit ederdi. Mustafa Kemal'in çocuklarıyla Çankaya'da görevli aşçı, şoför, garson, berber gibi hizmetlilerin çocukları aynı ilkokula gidiyordu. Asla yalan söyleyemeyeceksiniz diye tembihliyordu. Yanlış yapmanıza değil, yalan söylemenize kızarım diyordu. Sinemaya, alışverişe gitmelerine hiç hayır demezdi. Köşkte siyahi hizmeti, hizmetli vardı, Nesip Efendi. Mustafa Kemal ona çok güvenirdi. Kızlar da Nesip Efendi'ye baba diye hitap ederlerdi. Bir yere giderlerken yanlarında mutlaka Nesip Efendi olurdu. Harçlıklarını Mustafa Kemal'in maaşından Genel Sekreter Hasan Rıza Soyak verirdi. İlerleyen yıllarda siyasi partiler Mustafa Kemal'in manevi çocuklarını milletvekili adayı yapabilmek için teklif üstüne teklif götürdü. C H P dahil her defasında hayır cevabı aldılar. Politikaya girmeyeceksiniz diye vasiyeti vardı.
Sabiha Bursa'da doğmuştu. Babası defterdardı. Jön Türk'tü. Bu yüzden Edirne'den Bursa'ya sürülmüşlerdi. Annesini babasını kaybetmişti. Ağabeyleri ve ablalarıyla yaşıyordu. bin dokuz yüz yirmi beşte Bursa'ya gelen Mustafa Kemal'in karşısına dikildi. Okumak istediğini söyledi. Henüz on iki yaşındaki bu yürekli kız Mustafa Kemal'i çok etkiledi. Gözleri doldu. Ağabeylerinden, ablalarından izin istedi. Ankara'ya götürdü. İlkokulu orada, liseyi Üsküdar Amerikan'da okudu. Paris'e gönderildi. Fransızca öğrendi. Eskişehir Havacılık Okulu'nda pilot oldu. Dünyanın ilk kadın savaş pilotu oldu. Övünç madalyası aldı. Aralarında bombardıman ve akrobasi uçaklarının da bulunduğu yirmi iki farklı tipte uçak kullandı. sekiz bin saatten fazla uçtu. Türk Kuşu Uçuş Okulu'nda baş öğretmen oldu. Dünyanın en prestijli havacılık ödülüne layık görüldü. Amerikan Hava Kurmay Koleji tarafından dünya tarihine adını yazdıran yirmi havacıdan biri seçildi. Bu ödüle layık görülen tarihteki ilk ve tek kadın oldu. yetmişli yaşlarında bile kokpite oturup tek başına uçardı. Son uçuşunu seksen üç yaşındayken yaptı. Türk kadınının en güçlü rol modellerinden biri oldu. Gökçen soyadını Mustafa Kemal verdi. bin dokuz yüz kırk yılında pilot yüzbaşı Kemal Esiner'le evlendi. Eşinin soyadını almadı. Eşine kendi soyadını verdi. Bu anlamda da tarihe, tarihte ilkti. Çocukları olmadı maalesef. üç yıl sonra eşini kaybetti. Bir daha evlenmedi. elli sekiz yıl yalnız yaşadı. seksen sekiz yaşında vefat etti. Ankara Cebeci Şehitliği'nde toprağa verildi. Afet Selanik'te doğmuştu. İlkokul öğretmeniydi. bin dokuz yüz yirmi beşte İzmir'de görevliyken Mustafa Kemal ile tanıştı. Yüksek öğrenim yapmak istediğini söyledi. İsviçre'ye gönderildi. Cenevre Üniversitesi Tarih Bölümünden diploma aldı. Ankara Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nde profesör oldu. Türk Tarih Kurumu As Başkanı oldu. Ankara, Hacettepe ve Ege Üniversitelerinde ders verdi. Devrim tarihi ve kadın haklarına dair kitapları dokuz lisana çevrildi. Hayatı kağıtla, kalemle, kitapla geçen tarih profesörüydü ama müthiş silah kullanırdı. Mustafa Kemal'in hediye ettiği Browning marka tabancayı çantasından ayırmazdı. Afet ve Sabiha çağdaş cumhuriyet kızları olarak yetiştirilmişlerdi. Toplumda sorumluluk üstlendiler. Kadın hakları konusunda öncülük yaptılar. Bu vasıfları nedeniyle hedeftiler. Mustafa Kemal'e ulaşamayan Mustafa Kemal düşmanlarının kolay hedefiydiler. Can güvenlikleri daima tehdit altındaydı. Bu nedenle hem Sabiha'ya hem Afet'e gerekirse kendilerini korumaları için silah eğitimi verilmişti.
Afet bin dokuz yüz kırkta Doktor Rıfat İnan'la evlendi. İki çocuğu oldu. Örnek bir yaşam sürdü. Şatafattan hep uzak durdu. İlk maaşıyla aldığı inci küpeleri tek aksesuarıydı. yetmiş yedi yaşındayken vefat etti. Ankara Cebeci'de toprağa verildi. Ülkü bin dokuz yüz otuz iki doğumluydu. Annesi Vasfiye Hanım Selanik'te Zübeyde Hanım tarafından evlatlık olarak büyütülmüştü. Gazi Orman Çiftliği'nin istasyon şefi Mehmet Tahsin Bey ile evlendirilmişti. Ülkü dünyaya gelmişti. Mustafa Kemal henüz dokuz aylıkken evlat edindi. Bu minik bebek de adeta torun sevgisini yaşıyordu. Mustafa Kemal vefat ettiğinde Ülkü altı yaşındaydı. Üsküdar Amerikan Kız Koleji'nde okudu. İlk evliliğini Kastamonu Milletvekili Fethi Doğançay'la, ikinci evliliğini Yeşua Bensusen'le, üçüncü evliliğini Öke Adatepe ile yaptı. İkinci eşinin Musevi olması memlekette fırtınalar koparmıştı. Ülkü'nün vatandaşlıktan çıkarılması bile istendi. Basın sanki suç işlemiş gibi manşetlerinden linç ediyordu. Yağ ticaretiyle uğraşan İstanbullu iş adamı Yeşua Bensusen kendini anlatabilmek için çırpınıyordu. Türk vatandaşıyım, vatani görevimi şanlı, şerefli Türk ordusunda yaptım. Memleket için canımı veririm diyordu. Hatta adını soyadını Yaşar Bensu olarak değiştirdi. Nafile. Saldırılardan kurtulamadı. Bu korkunç mahalle baskısına altı yıl dayanabildiler, boşandılar. Türkiye'nin en mutlu çocuğu iken mutsuz bir yetişkine dönüşen Ülkü seksen yıllık ömrünü talihsiz bir sonla noktaladı. iki bin on iki yılında İstanbul'dan Ankara'ya giderken trafik kazasında hayatını kaybetti. Zincirlikuyu'da toprağa verildi. Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra Kafkas cephesinde çok sayıda öksüz yetim çocuk kalmıştı. Subaylar sahip çıkmaya çalışıyordu. Abdurrahim onlardan biriydi. Annesini, babasını kaybetmişti. üç yaşındaydı. bin dokuz yüz on altı yılında Van'da ikinci Ordu Komutanı Mustafa Kemal tarafından evlat edinildi. İstanbul'da Zübeyde ve Makbule tarafından büyütüldü. Mustafa Kemal Samsun'a gitmek üzere Şişli'deki evinden ayrılırken Abdurrahim oradaydı. Ufak bir güğümle arkasından su dökmüştü. Mustafa Kemal İzmir'de Latife ile evlenirken Abdurrahim oradaydı. Zübeyde ile birlikte İzmir'e gelmişti. Zübeyde vefat edince Latife'nin yanında kalmıştı. Böylece tarihi nikah törenine katılma şansını yakalayan elli özel davetliden biri olmuştu. İlkokulu Ankara'da okudu, İzmir'e gönderildi. Mithat Paşa Meslek Lisesi'nden diploma aldı. Almanya'ya gönderildi. Berlin Teknik Üniversitesi'nde elektrik mühendisi oldu. Almanca ve Fransızca biliyordu. Savarona'nın satın al- alma görüşmelerinde tercümanlık yaptı. Ankara Elektrik Havagazı İşletmesi'nde işe girdi. Merkez Bankası'ndan emekli oldu.
Ben anamı da bilmem, babamı da bilmem. Kendimi bildiğimde annem olarak kabul ettiğim Zübeyde Hanım'ı, halam Makbule Hanım'ı, bir de paşamızı tanıdım. Benim ailem bu aileydi. Ben kendimi hep bu ailenin çocuğu kabul ettim. Gerçek annemi babamı çok araştırdık, kesin olarak öğrenemedik. Atatürk'ü büyüten anne, anne tarafından büyütülmüş olmak, onun aldığı terbiyeyi almış olmak, bu onur bir fani olarak sahip olabileceğim servetin en büyüğüdür diyordu. Evlendi, iki çocuğu oldu, daima mütevazı, huzurlu bir yaşam sürdü. doksan yaşındayken Ankara'da vefat etti. İstanbul'da Ortaköy mezarlığında toprağa verildi. Rukiye Konya'da doğmuştu. Babası Kurtuluş Savaşı'na katılmıştı. Ana karargahta emir eriydi. Cumhuriyet ilan edildikten sonra Mustafa Kemal'e gitti, yardım istedi. Üç kızım var, okutamıyorum, en küçüğüne sen sahip çık dedi. Rukiye dokuz yaşındaydı, evlat edinildi. Sabiha ve Zehra ile üçüz gibi büyüdüler. Rukiye Ramazan'da oruç tutardı. Sofrada yalnız kalmasın diye Ramazan boyunca akşam yemekleri iftara göre ayarlanırdı. Oruç tutan tutmayan herkes Rukiye ile birlikte iftara otururdu. Mustafa Kemal yine böyle bir Ramazan'da gümüş muhafaza içinde minicik bir el yazması Kur'an-ı Kerim'e hediye etmişti. Rukiye onu hayatı boyunca çantasında taşıdı. İlkokulu Ankara'da, liseyi Notre Dame Sion'da okudu. Gazi Orman Çiftliği'nin Koruma Birliği Komutanı Yüzbaşı Hüsnü Erkin'le evlendi. Nikahı Ankara Belediyesi'nde kıyıldı. Düğünü Dolmabahçe Sarayı'nda yapıldı. Bir oğlu oldu. seksen dört yaşındayken İstanbul'da vefat etti. Nebile İstanbul'da doğmuştu. Yetimdi. Çapa Öğretmen Okulu'nda öğrenciydi. Darüşşafaka'da okuyan bir erkek kardeşi vardı. Başka kimsesi yoktu. Büyük bir medeni cesaretle Dolmabahçe Sarayı'na geldi. Hizmetçilik dahil her ne görev verilirse verilsin Mustafa Kemal'in emrinde çalışmak istediğini söyledi. Yaver Cevat Abbas aracılığıyla Mustafa Kemal'in haberi oldu. on yedi yaşındayken evlat edinildi. Üsküdar Amerikan Kız Koleji'ne yazdırıldı. Dans etmeyi, şarkı söylemeyi seviyordu. Okumaya niyeti yoktu. Başka çözmekte fayda görüldü. Viyana Elçiliği Başkatibi Raşit Bey ile evlendirildi. on dokuz yaşındaydı. Ankara Palas'taki düğününde Mustafa Kemal'le dans etti. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusuyla manevi kızının dans fotoğrafı The Illustrated London News dergisinde kapak oldu. Dünya çapında ilgi gördü.
Osmanlı'dan Cumhuriyete kadınlar lehine dönüşünün fotoğrafıydı. Üç yıl sonra boşandı. bin dokuz yüz otuz yedide mühendis Sabahattin İrdalp'le evlendi. Dolmabahçe Sarayı'nda sade bir nikah töreni yapıldı. Mutluluğu gene bulamadı. Dört yıl sonra yine boşandı. Sıkıntılar üst üste geliyordu. Menenjit geçirdi. yirmi dokuz yaşındayken gözlerini kaybetti. Çocukluğunda yaşadığı maddi sıkıntıları hiç unutmadığı için eline geçen her kuruşu hayırsever olarak kullandı. Evlilikleri sırasında Darüşşafaka'ya otuz dört bin lira bağışlamıştı. O dönemin parasıyla ciddi servetti. Mustafa Kemal'in vasiyetnamesiyle kendisine bağlanan maaşını da Darüşşafaka'ya bağışlamıştı. Başka geliri yoktu. İkinci eşinden de ayrılınca beş parasız ortada kaldı. Başını sokabileceği bir evi bile yoktu. Görme engelli olarak tek başına yaşayabilmesi mümkün değildi. Arkadaşları tarafından İstanbul Yakacık'ta sanatoryuma yatırıldı. Hiç şikayet etmeden orada kalıyordu. İstese Ankara'yı ayağa kaldırırdı, yardım bile istemedi. Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'nün haberi yok oldu, zorla ikna edildi. Fransız Lapex Hastanesi'ne yatırıldı. Dört sene dayanabildi. Henüz otuz üç yaşındayken son nefesini verdi. Feriköy mezarlığına defnedildi. Pırıl pırıl başlayan trajik, biten onurlu bir öyküydü. Mustafa Varna'da doğmuştu. Ailece Yalova'ya göçmüşlerdi. Okuma yazma bilmiyordu. Çobandı. on bir yaşındayken tesadüfen Mustafa Kemal'le taşın-, tanıştı. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılıydı. Yalova çiftliğinin etrafında atla gezintiye çıkan Mustafa Kemal, sürüsünü otlatan, üstü başı yırtık gariban bir çocukla karşılaştı. Atından indi, sohbet etti. Özgüvenli cevaplarını çok beğendi. Seninle adaşız diyerek harçlık vermek istedi. Adaş kabul etmedi. Mustafa Kemal ısrar edince de cebindeki cevizleri çıkardı. Bunları alırsan olur dedi. Karşılıksız para almıyordu. Bu haysiyetli tavır Mustafa Kemal'in hayran olduğu davranış biçimiydi. Paraya tamah etmeyen çocuğa sarıldı. Beni ailenle tanıştır dedi. Anne babasından izin istedi, İstanbul'a götürdü. Adaş'ın sağlık durumu hayli kötüydü. Şişli çocuk hastanesine yatırıldı. Dört ay tedavi ettirildi. İlkokulu Beşiktaş'ta okudu. Kuleli Askeri Lisesi'ne yazdırıldı. Kara Harp Okulu'nu bitirdi. Sığırtmaç lakabıyla tanınıyordu. Demir soyadını aldı. Evlendi, kızı oldu. Binbaşı rütbesiyle emekli, emekliye ayrıldı. yetmiş yaşında vefat etti. Yalova'da toprağa verildi. Fırsat eşitliğinin de eğitim devriminin sembolüydü. Okuma imkanı verilen her yurttaşın meslek sahibi olabileceğinin, ekonomik açıdan sıçrayabileceğinin kanıtıydı.
Zehra kimsesizdi. Amasya'da doğmuştu. dört yaşındayken babasını, beş yaşındayken annesini kaybetmişti. Koskoca dünyada yapayalnız kalmıştı. Mustafa Kemal bin dokuz yüz yirmi dörtte Latife ile birlikte Amasya'ya geldi. Darül Eytam yurdunu ziyaret ederken tanıştılar. İlk manevi kızı oldu. İlkokulu Ankara'da tamamladı. Liseyi Üsküdar Amerikan Kız Koleji'nde okudu. İngiltere'ye gönderildi. Oxford Üniversitesi'ne bağlı Saint Hilda Koleji'ne yazdırıldı. Edebiyat eğitimi almaya başladı. İmkanlar dört dörtlüktü ama Zehra zorlanıyordu. İçe dönük bir kızdı. Sosyalleşemiyordu. Uyum sağlayamıyordu. Kimseyle arkadaşlık kurmuyordu. Psikolojisi bozulmuştu. Derslerinde yeterince iyi olamadığı için sorumluluğunu yerine getiremediğini düşünüyordu. Kendisini başarısız buluyor, iyice bunalıma giriyordu. Sabiha ile Rukiye sık sık mektup yazarak yakınıyordu. İç dünyasına kopan fırtınaları anlatıyordu. Okulumu yarım bırakmak istemiyorum ama burada da kalmak istemiyorum. Bocalıyorum, mutsuzum diyordu. Kendisini yalnız ve kaybolmuş hissediyordu. Her fırsatta Londra elçiliğimize gidiyor, orada vakit geçiriyordu. Mustafa Kemal'in haberi oldu. Israr etmenin manasız olduğunu gördü. Bırakın, bıraksın gelsin, başka okul bakarız dedi. bin dokuz yüz otuz beş yılının Kasım ayıydı. Londra Büyükelçimiz Fethi Okyar tarafından gemiyle Fransa'ya getirildi. Refakatçi eşliğinde Paris trenine bindirildi. on saat kadar yol alınmıştı. Sabaha karşı dört sularıydı. Uyuyamıyordu. Kendimi iyi hissetmiyorum. Koridor penceresinden biraz hava alayım belki iyi gelir diyerek kompartımanından çıktı. Sonrasının ne olduğunu, nasıl olduğunu kimse bilmiyor. Le Figaro gazetesinde çıkan haberde şunlar yazıyordu. Celais Paris treninden genç bir kadın düştü. Alarm verilmesinin ardından rayların kenarındaki taşlarda yatar halde bulundu. Amiens Hastanesi'ne kaldırılmasına rağmen dayanamadı. Kimliği pasaportundan anlaşıldı. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın evlatlık kızı Bayan Zehra İngiltere'den geliyordu. yirmi üç yaşındaydı. Cenazesi Amiens Kilisesi'ne kaldırılmıştı. Paris Büyükelçiliğimiz tarafından teslim alındı. Özel vagonla Marsilya'ya getirildi. Gemiyle İstanbul'a gönderildi. Basına haber verilmedi. Cenaze namazı Teşvikiye Camisi'nde kılındı. Maçka mezarlığına defnedildi. Mustafa Kemal duygusal olarak darmadağın olmuştu. Cenazeye gelmedi. Kendisini temsilen Hasan Rıza Soyak'ı gönderdi.
Milli mücadele boyunca bir insanın görebileceği her türlü dramı gördüğünü zanneden Hasan Rıza yanılıyordu. on iki yaşından beri adım adım büyümesine tanıklık ettiği Zehra'nın kabrine toprak atarken hayatının en zor gününü yaşadı. Doğuştan talihsiz çocuğun başına talih kuşu konmuştu ama hayata başladığı gibi talihsiz şekilde yitip gitti. Sekiz çocuğu evlat edinen, okutan, büyüten Mustafa Kemal her baba gibi çocuklarıyla alakalı mutluluklar, gururlar, üzüntüler yaşadı. Çocuğu olmadı ama dünya tarihinde çocuklara bayram armağan eden ilk ve tek lider oldu. İnsanların toplum içinde özgür birey olabilmeleri için öncelikle çocukların aile içinde özgür birey olması gerektiğini anlatıyordu. Çoğu ailelerde öteden beri kötü bir alışkanlık var. Çocuklarını söyletmez ve dinlemezler. Zavallılar söze karışınca sen büyüklerin konuşmasına karışma derler, sustururlar. Ne kadar yanlış, hatta zararlı bir hareket. Çocukları serbestçe konuşmaya, düşündüklerini, duyduklarını olduğu gibi ifade etmeye özendirmelidir. Böylece hem hatalarını düzeltmeye imkan bulur hem de ileride yalancı ve ikiyüzlü olmalarının önüne geçilmiş olur. Çocuklarımızı düşüncelerini hiç çekinmeden ifade etmeye, içten inandıklarını savunmaya, buna karşılık da başkalarının samimi düşüncelerine saygı beslemeye alıştırmalıyız. Onların temiz yüreklerinde yurt, ulus, aile ve yurttaş sevgisiyle beraber doğruya, iyiye ve güzel şeylere karşı sevgi ve ilgi uyandırmaya çalışmalıyız. Bence bunlar çocuk eğitiminde ana kucağından en yüksek eğitim ocaklarına kadar her yerde, her zaman üzerinde durulacak önemli noktalardır. Ancak bu yolladır ki çocuklarımız memlekette hayırlı birer vatandaş ve eksiksiz birer insan olurlar diyordu. yirmi üç Nisan denilen aslında budur. Çocuklarımızın temiz yüreklerindeki yurt, ulus, yurttaş sevgisini uyandırmaktır. Serbestçe konuşmaya, düşüncelerini hiç çekinmeden ifade etmeye, başkalarının düşüncelerine saygı beslemeye alıştırmaktır. Özgür birey olmalarını sağlamaktır. Yoksa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tören olsa ne olur, olmasa ne olur?